Vay canına. Vay be. Ev yapımı tatlılar.
Biliyordum, biliyordum. Kokunun seni çekeceğini ve buraya geleceğini biliyordum. Sen gerçekten ağzının tadını biliyorsun. Neyse, hepimiz iştahlıyız. Ne de olsa yerliyiz. <laughs>
Babaanne, bırak da bir tane tatlı yiyeyim.
Ah, hayır, şimdi değil. Tören bitene kadar beklemen lazım. Ondan sonra lokmanın tadını çıkarırsın.
Babaanneciğim, izin ver de hemen törene başlayalım. Ne bekliyoruz ki? Babaanne, ben nasıl bekleyeceğim?
Hayır, hayır.
Lezzeti koklayarak.
Evet. Yani bu iyi bir fikir. Onları yiyemem ama kokusunun tadını çıkarabilirim. Bu da bana iyi hissettirir.
Babaanne, ben bunları kilere saklayayım.
Tamam. Dur, dur dikkat et.
Aa, istersen bana yardım edebilirsin. Ö- özür dilerim, biliyorum sen benim kayınvalidemsin. Bütün kararları almaya hakkın var. Ama ben bu tatlıları kilere, diğer tatlıların yanına koymamız gerektiğini düşünüyorum.
Tamam. Ben bu tabakları götüreyim. Babaanne, bu Durga'nın sorunu ne böyle? Gördün mü bana nasıl kibar davrandı?
Evet.
Babaanne, işte bunun için bayramları seviyorum. Bayram boyunca insanlar tüm kinlerinden aranıyor babaanneciğim. Herkes birbiriyle iyi anlaşıyor, haksız mıyım? Babaanne, tatlılar ve neşe bayramların en güzel yanı. Öyle değil mi sence de? Çok mutlu oluyoruz. Ne dersin?
Evet canım, haklısın.
Babaanne, ben gideyim de Durga'ya yardım edeyim.
Kilere girdiğinde bu bayramın hoşuna gidip gitmediğini görürsün. Her şey hazır. Senden kurtulmak için bütün hazırlıkları yaptım. Aa, meyve tepsisini mutfakta unuttum. Ben gidip getireyim.
Aa, dur dinle, ben getiririm. Sen buradaki işine bak. Hemen gidip alırım.
Ama bu duman nereden geliyor? Durga! Durga neredesin? Ama
Ne yapıyorsun? Daha önce asla bir ailenin kızı ya da gelininin terazide tartıldığını görmedim. Onların kaçtan alındığını bile bilmiyorum. Bunun doğru olmadığını düşünüyorum. Lütfen bak, bırak gideyim ben.
Dur. Bırak anlatayım. Hurdayı değerinden satın alıyorsun, onu da aynı fiyattan al. O hiçbir işe yaramadığı için inan bana beş para bile etmez. Ayrıca o ailemizin kızı ya da gelini değil. Kayınvalidemiz. O beceriksizin biri. Onun için hurda fiyatına satıyorum. Ne düşünüyorsun? Tamam. Senin iki küçük kızın var, öyle değil mi? Onları düşün. Öyle karar ver. Bu parayla onlara çok şey alabilirsin. Öyle değil mi?
Hanımefendi iki yüz elli rupi eder. E, satıyor musunuz?
Bu doğru, evet. iki yüz elli rupi. Parayı hurda için aldım. Ve sana çok para verdim. O zaman şundan emin olmalıyım. Bu işe yaramaz kız sonraki bayrama kadar evimize geri dönmesin. Tamam mı?
Hey hey dur. Biz de birkaç hurda satmak istiyoruz, aç.
Lakshmi!
Durga, bu adam neden arabayı kilitledi? Burada çok işe yaramaz şeyler var.
Doğru.
Ben zaten kurtulmamız gereken işe yaramaz şeyleri sattım.
Yani kurtuldun.
İşe yaramaz şeyler.
Neyi bekliyorsun? Git hadi.
E, tamam, gidiyorum.
Şimdi tören zamanı. Gidelim.
Aa evet. E, hazırlıkları henüz bitirmedik. Hadi gidelim. Hadi.
Her sene olduğu gibi bu sefer de töreni ben yapacağım. Çünkü bunu tek hak eden benim. Tören sırasında Guddan ortadan kaybolacak. O zaman herkes töreni benim yapmamı isteyecek.
Ben, ben nasıl burada kilitli kaldım? Hayır. Bu ne böyle? Burası neresi? Kilitli kaldım. Beni duyan var mı? Guddan ben. Açın lütfen. Hadi. Burası çok boğucu.
Ben nasıl buraya geldim? Durga nerede? Evde babaanne beni bekliyor olmalı. Törene katılmam lazım. Herkes beni bekliyor olmalı. Ne olursa olsun gitmem lazım. Ama nasıl? Etrafta kimse yok mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.